Evet, az önceki görüntüleri ben de üzülerek izledim. Yani bu Bolu Belediyesi'ne yakışmadı her şeyden önce. Ki Hayvan Hakları Komisyonu kurmuş olan, hayvanlara eziyet başta olmak üzere birçok konuda idari para cezası kararları vermiş olan, bunu Bolu Belediye Meclis kararıyla teminat altına almış olan bir belediyeye bu hiç yakışmadı. Evet, burada Veteriner İşleri Müdürümüzün çok ağır bir ihmali ve kusuru var. Dolayısıyla böyle hatalar affedilemez. Ben görüntüleri gördüğüm an itibarıyla Veteriner İşleri Müdürün görevden alınması talimatını verdim. Ve kendisi hakkında soruşturma açılması talimatını da verdim. Bu konunun peşini bırakmayacağım. Son derece üzgünüm. Yani orada kendi barınağımızda bir hayvan ölüyor. En azından bu hayvanı doğru dürüst defnedersiniz. Çöp gibi defnedilmesi, çöp gibi gömülmeye gönderilmesi hiç hoş değil. Kaldı ki biz bu tür hayvanları, ölen hayvanları, sokakta ölen hayvanları, barınağımızda ölen hayvanları, mezbahanede ölen hayvanları getiriyoruz. Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün yanındaki arazimize usulüne uygun şekilde gömüyoruz ve kireçliyoruz. Dolayısıyla bu uygulama geçmişten beri bu şekildeyken bugün yapılanı görmek beni çok üzdü. Sorumlulara da bunun hesabını sormak belediye başkanı olarak benim borcum. Ben bu görüntüleri Türkiye'de izleyen tüm vatandaşlarımdan Bolu Belediye Başkanı olarak özür diliyorum. Bir daha Bolu'da böyle görüntüler olmayacak. Bunun üzüntüsünü ben de tüm hayvanseverlerle birlikte paylaşıyorum.